Bilimsel yayınların yarısı yalan mı size de sorayım mı Kaan Bey?
Bir şey açıklayabilir miyim burada? Şimdi hocam devamlı kontrol dedi ya, çok haklı.
Lütfen tabii.
Çünkü bu zümrenin, bu yapının bir özelliği var. Bizim büyük kitapta yazılı. Onların hiçbir zaman bir devleti olamaz. Ama devletlerin üzerinde kontrolü sağlayabilirler. O özelliği var. Ne yapmaya çalışıyorlar? Devletler üzerinden kontrolü sağlayarak devletlerin içine de Truva atları yerleştirerek. Benim birkaç gün önce bir YouTube video paylaştım. İnsanlar izlesin. 20 dakikada bütün Amerika'nın içindeki yapıyı orada anlatıyorum. Çünkü aslında Amerika 1776 yılında kurulduğunda bu çok önemli. O zümreye karşı kurulmak istendi. New Atlantis diye hatta Francis Bacon'ın bir kitabı vardı ondan önce. Bütün o hareketler özgür bir devlet kuracağız diye, tabii masonik bir yapıydı ama masonik yapının o aynı değil. Onlar hep karıştırılıyor. Kurdular. 95 sene özgür.
Videoyu izlesinler.
Biz desinler. Orada bütün Amerika anlatmayalım.
Burada çok uzun anlatmayalım. Hı hı.
95 yıllık bir özgürlükten sonra Amerika 1871 yılında özgürlüğünü kaybetti. Orada bir yasa çıktı ve orada efendim?
Anonim şirket oldu. Anonim şirket oldu.
Ne dediniz? Anonim şirket oldu diyor.
Biliyorum. Act of 1871 diye bir şirket ve bu şirketle birlikte Washington DC başkentinde District of Columbia diye bağımsız bir devlet kuruldu.
Evet, evet.
Bu devlet London City'nin içindeki 1069 yılında kurulan London City bir Londra'nın içindeki devlete bağlıdır ve aynı zamanda da üçüncü bir devlet vardır.
Hı hı.
O da Roma'nın içinde Vatikan. Komplo değil, bayrağı bile var. Girin, tamam mı?
Ne yani? Tamam, neyi anlatıyor bize o?
Empire of City, Empire of City, City'nin imparatorluğu diye bayrağı da vardır, resmidir ve komutları bu yapı Washington'da komutlarını işte o yapıdan alıyor ve şu andaki ulus savaşını Trump'ın sürdürmesi gereken bunlara karşı ve o savaşı nasıl ilan etti?
Ha.
Çok önemli. Harvey Francis Bernard var. Bir sistem analitikçi. O adam 80'li yıllarda ekonomik sistem üzerinde neyi yanlış olduğunu analiz ediyor, sistem analizci. Bu sistemi anlatıyor ve bunun alternatif sistemi olarak bir protokol hazırlıyor. Bu protokolü 90'lı yıllarda gidiyor. O zaman Ross Perot falan vardı. Bağımsız başkan adayları, bugün tanıdığınız birçok valiler falan hepsine gidiyor. Herkes korkuyor. Diyor parasal sisteme dokunamayız. Hemen hemen kaçıyorlar. Neden? Federal Reserve'ın bağımsızlığı olduğu için o taraftan Washington DC'deki District of Columbia'dan, City'den emrini alarak yönetiyor. Devletin içinde bir devlettir. O küresel yapının gücüdür. Ulusun elinde değildir. O protokol savaştı bu.
Trump'ın da savaştığı kişiler bunlar.
Trump gelmeden önce de bağıra bağıra dedi ki ne dedi? Ben dedi bataklığı kurutacağım dedi. Bataklığı kurutmak kelimesi de Nesara protokolün içinden. Demek istediği ben hatta dedi Federal Reserve'i devamlı eleştirdi. El koyma operasyonu görebiliriz. Olacağını söylemiyorum. O protokol gizli protokolde yazılı. Yapacak mı Trump? Yapabilecek mi? Başka konu. Ama yaparsa görebiliriz. Federal Reserve'e el koyup hazineye aktarmak.
Hayati bir tehlikesi var mı Trump'ın?
Ya bunu yapmaya kalkan herkesin hayati tehlikesi olur.
Bir suikast ihtimali?
Ya ben onu bilemem ama o güçler elden bunu vereceğine her şeyi yapabilirler.
Onların şeylerini kaşımaya başladıysanız diyorsunuz, güç alanlarını, böyle bir ihtimal ben de kalkışsam bana da geçerli diyorsunuz.
Evet.
Doğru anlıyorum.
Ya işte bunu John F. Kennedy bir KHK çıkararak, kendisi Executive Order'dır İngilizcesi KHK'nın. Kendi dolarını bastı. Ondan sonra başına neler geldi gördünüz. Yani Abraham Lincoln'da işte Act 1871 ondan ilgili. Ne oldu? Öldürüldü vesaire. Bir bakarsanız bütün tarihte aslında suikastların arkasında genelde bu küresel zümreyle ulusalcıların savaşı vardır. Bu çok önemli, bunu anlamak.
Hı hı.
Onlar da lobici olarak çok uluslu şirketlerin arkasındalar. Onların bir devleti bu halde olamaz. Büyük kitapta yazılı. Dinini tanıyan bir baksın, okusun.